Bu arada Andrej Karpathy biliyorsunuz Tesla'nın eski yapay zeka direktörüydü. OpenAI'da da çalıştı. O da NanoChat isimli yeni bir açık kaynak projesi başlattı. Sadece 8000 satırdan oluşan bir koddan oluşuyor. Sıfırdan kendi GPT benzeri sohbet yapay zeka botumuzu eğitebiliyoruz ve çalıştırabiliyoruz. Buluttan indirebiliyoruz, tek bir komutla sistemi başlatabiliyoruz ve yaklaşık 4 saatte 100 dolarlık GPU maliyetiyle de basit bir model eğitebiliyoruz. Özellikle işletmeler ya da hobi amaçlı mesela kullanmak isterseniz Andrej Karpathy'nin bu arada YouTube üzerine çok iyi böyle ama 3-4 saatlik anlatımları da var. Nasıl yapabileceğinizle de ilgili. Onlara da bakmanızı bu arada tavsiye edebilirim. Sadece mesela 4 saatte değil 12-24 saatlik böyle daha uzun eğitimler de verirseniz bu yapay zeka modeline, modelin yetenekleri de hızla artıyor. Llama benzeri sade bir mimariye sahip olduğunu söylüyorlar. Hugging Face'te gördüm. Bu arada siz de ulaşabilirsiniz. Karpathy bu projeyi öğretici bir mini ChatGPT örneği olarak sunuyor ve deneysel bir altyapı olarak konumlandırıyor kendisi. Bir ChatGPT klonu eğer eğitmek isterseniz, ince ayar yapmak, sohbet etmek isterseniz ve bu kendi sunucumuzda, bilgisayarımızda olsun isterseniz mesela bunu kullanabilirsiniz.